Ya domuzların yanına mı denk geldim? İn aşağı. <laughs> Bekle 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 diyor da artık çok geç. Mardini buradaysan teşekkür ederim sohbet ettiğin için. Sohbet eden insan bulmak zor burada. Ay. Çok saçma bir şey yaptım, kabul ediyorum. Dur oğlum dur. Sen de bak gidiyor. Adam gitti ya la şaka maka. Arkasından F'ye basabiliyor muyum diye baktım da basamıyormuş. Bak ya gene aynısını yaptı. W'ye basıyor olmama rağmen, yani tıklamış olmama rağmen şey yapmıyor. Sıralı öldürme yapmıyor. Şöyle kendi imkanlarımızla iyileşelim. Sonra şunu alalım. Ne atıyorsun oğlum? Yanıyor muyuz? Yanmıyoruz. Can basalım. Hay senin. Her yerden hasar yiyorum arkadaş. Lan gelme. Hoş. Şurada bir kişi daha var. O Mardin hala buradaymışsın. Oğlum buradayım desene. Kendi kendime konuşuyorum burada. Senin yanına kadar kim koşacak? Ben de gittin sanmıştım. Aşağıdan pıtı pıtı beyin atıyormuş. Ayı var değil mi burada gene? Ben gene ayıyı buldum ya. Kendimi uçurdum. Kaç kaç kaç, arkamda ayı var. Bir şeyler oluyor üstünde ama çözemedim. Oo, toplanmışlar, beni dövüyorlar. Bir mermi yersem öleceğim. Ve açıkta kaldım. Önümde adamlar var. Heh, tamam. Kurtardım gibi. O yayın gitmiş.
Mardin'e gitmiştir. Buradan ona teşekkür ederim. Ne de olsa yayın kapanana kadar beklemiş.
Get your bets in before the next round starts.
İnternet kesiliyor ya bazen yurdun.
It's time for the final event. The more you bet, the more you'll win.
Oraya ateş etmedi. Puanı gelmediğinden belli. Ha, birkaç kişi öldürdüm. Aa, mermi yok. Onu öldürmeni bekleyemeyeceğim. Normalde bekler. Lan lan lan. Arkadan şey gelmiş. Dino. Açık. Bir arkadaşımız e, önceki bölümlerde söylediğim Ömer. Şimdi mesaj attı abi, yayın ne zaman açarsın diye.
Ooh, we're down to the final moments of this round.
Lan oğlum topla şunu. Ha, burada bir şey yokmuş. Dumanı kalmış. Şöyle ortaya getireyim de avı yakalayamaz. Pişt. Gel bakayım. Aleykümselam Ömer. Kendimi aşağı düşürdüm. Bir tane daha patlatırsam ölür gibi. Neredesin? Pişt, buradayım gel.
Looks like the
Kendi çarptı. Ben ateş edemedim.
he knows how to
Aleykümselam Berkan. Teşekkür ederim mesaj attığın için. İnşallah eğlenirsin burada. Ömer özelden mesaj atıyor niye yine çıkma diye. <laughs> Güldürdün beni ya. Yanlış hesabımı takip ettin. Ne yaptın? Abi üçüncü seviye olmuşum. Helal lan sana.
is taking part in today's event.
Hadi beni geç.
Can he keep his winning streak going?
Kendime ara sıra kalp atayım da bari seni geçeyim.
The clock is counting down. Prepare to be entertained.
Bugünün kalbini atmamışım.
Begin the slaughter!
Ben hangi hesaptan yayın izliyorum ya? Ha, yayın hesabından yayın izliyormuş.
Anyone who falls into the arena will be considered a new contestant. Watch your step.
O hesaba değil de aşağıdaki hesaba mesaj at bu arada.
Niye diye sorarsan ne ara dört oldun?
Could end at any second.
dört mü oldun?
Oh, my Chesty
Demek ki tam seviye atlama zamanına gelmişiz. Kör oldum.
That's it for the first wave.
Ben kaç seviye olmuşum? on dört. Bir tane de şundan atalım.
Let's get some more action.
Dur dur dur. Bu kadar hızlı görmesene ya. Karşıdan ateş ediyorlar. Lan sen burada mıydın? Can basalım. Dur dur dur, geri gireceğim. Eyvah. Sağdan mı kaçayım, soldan mı, karşıdan mı?
You may double down on your bets between rounds.
İki kişiyi silahla vurabildim. Sol tarafta puanları geldi, oradan belli. Şunu al diye birisi bağırdı. Aha, aşağı malzeme attılar. Şu tarafta birisi var. El bombası salladı.
Now that's what the arena is all about.
Hadi Ömer beni geç, ben onları seveyim. Ama ben yorum falan atmadığım için onların puanı falan bana gelmiyor. bir, iki, üç. üç olmadı. Eyvah, geri gir, geri gir. Şunlarla uğraşırken diğerlerinin ateş edememesi iyi bir şey. O yüzden oraya giriyorum ki ya bir ya iki kişi vurdum ama tam şey yapamadım. Koş koş koş.
Side bets are not allowed.
Oğlum koşsana.
Anyone caught betting on the side will be fed to tigers and my ex-wife.
Bir tane daha sağlık aldım. Güzel. Bugün maşallah iyi kötü bir şeyler yapabiliyorum diyeceğim. Maşallah dedik, yandık. Şimdi öleceğiz arkadaşlar. Benim maşallah dediğim yaşamıyor çünkü. Şuna bıçak atsam, arkadakini öldürüp şunun üstüne düşersem. Sıralı öldürme yapaydım iyiydi ya. Tüh. En güzel yemek yapan Ceren hangisidir? Tenceren. <laughs> Kadınlar yemek yapamaz demek ki. Aha. Şaka şaka. Ama kötü bir şakaydı bu. Bu son tur değil değil mi? Bundan sonra bir de Rhino var. Molotof var mı? Var. Siz savaşırken aranıza molotof atsam.
Could end at any second.
Ha güzel. İkisi beraber öldü. Şunu şöyle ortaya alalım. Rhino gelecek.
Begin.
Oğlum itsene ileri. İtemedik.
Don't forget to place your
Lan lan lan. Şunlar biraz açılsın ortaya doğru.
Bu turda bir sorun var ya. Az daha kavuşuyordum. Maşallah dedik ya, zaten bu tur bir şeyler bekliyorum. Lan zırhlının önüne gelmişim. Bir daha cambaz. Bir de Rhino'nun önüne geldik. Sırada ne var? Normal ismini unuttum ya bunun. Arkamda geliyor. Aha aşağı düştüm, öldüm. Abi maşallah dedim, bekliyordum bu tür bir şeyler ya. Neyse yeniden. Dedim ki şu bombayı patlamazsa ben ateş edeyim bombaya. Arkama döndüm. Hem beni aşağı attı. Düşmeden mi öldüm? Neyden öldüysem. Ben biliyorum ya. Köpecik sürüsü geçiyor. on. Şu üstüne zıplaması aslında rahat olması lazımdı ya. Ben beceremiyorum bugünler. Aha. Bak normalde böyleydi. Ya baksana beceremiyorum. Yaşlandık mı ne?
This round's nearly over.
Lan şuna niye ateş etmedin?
The starting round is always the easiest. Let's see how
Rüme diye birisi gelmiş. Büyük ihtimal Rümeysa. Füme diye okudum ya. İkinci bakışta anladım.
Let's get back to that slaughter.
Abi yaş kaç? yirmi üç. Yaşlıyım ben, yaşlı. Buraya on seviye yapacağım. Silah açılacak. O silahı açalım. Lan hepsi mi arkamda kaldı?
If you have money on them, place a bet now. Once again, the arena games deliver the action you're looking for.
Biri çığlık atıyor yukarıdan. Bu kapı açılmadı. Bu kapı açılmadı. Ne bakıyorsun oğlum? Biri yanıyor. sekiz yaş büyüksün abi benden. Vallahi ben buraya eğlenmeye geldim. O yüzden abuk sabuk bir şey yapmadığın sürece iyi eğlenceler. Yanıyorum, yanıyorum.
Bunların hepsi de aynı takım, birbirleriyle savaşmıyorlar o yüzden.
Have a suggestion for a fight?
Üstüme gelseler de iyiydi.
Let us know when you place your bet.
Yaklaş bakayım. Lan oğlum. Gene mi ya? <laughs> Yanıyorum şu an. Ha, yanmıyormuş.
The bodies are piling up. It'll be over any second now.
O kadar yolu bıçakla on puan almak için gitmişim. Bir şey daha mı var diyecektim ha. Tamam.
It's time to get back to the action.
Abi. Neyse, görmezden geldi. Bak bak, hepsini görmezden geldi. Onu da görmezden geldi. Lan saldırsana birine. Ayıyı buldu sonunda. Ayıyla savaşıyor.
If you're not having fun, you're not betting enough. Show me the money.
Heh, normalde bu kadar basit olması lazım bu hareketin. Dur dur dur, gelme, hazır değilim, gelme. Yanıyorum yanıyorum Himmet abi. Sönme ha sakın. Söndü lan. Ne kadar canın kalmış, çok da yokmuş.
Are you not entertained? You better be. They died for your amusement. <laughs>
Son tur, son turun ortasında şuradan mıydı? Bir yerden Rhino çıkıyor.
The final.
Heh, sonunda. Zırhlıymış lan bu. Öldüm. Ben az önce maşallah dedim ya, ondan her şey ya.